Erkek aynı, bu da 2 saatten aşağı uçmaz. Bunlar hep bir soy.
Bu 2 saatten aşağı uçmuyor.
Uçmaz 2 saatten aşağı.
Şu dumanlı dişi o da 2 saatten aşağı uçmuyor.
O da aşağı uçmaz onlar abi. Şu hepsinden fazla.
Şu kızıl kaç saat uçuyor mesela abi?
Hepsinden fazla abi. O da en az 3 uçar. 2,5-3 saat rahat uçar. Fazlası da var da.
Değil mi? Kaç dönüyor bunlar kardeş?
Abi 4-5'ten aşağı düşmez. 4-5'ten aşağı düşmez.
4-5'ten aşağı düşmüyor.
En az o yorulunca.
Şimdi sahiplendireceğiz, ona göre sahiplendireceğiz biliyor musun?
Tabi tabi abi. Şunlar kalkacak. Bunlar havada yeni başladı.
He, onlar yeni başladı.
Yeni de abi onlar.
Şu taclı güllüğü ne dedin? O dişi mi?
O erkek abi.
Erkek he mi?
Erkek abi.
Bu ne yapıyor hacı? Bu da mı hazır?
O da aynı 3 yapar, o da rahat yapar abi.
3 saat.
Aynen abi.
Bunlar hepsi garantili diyorsun yani.
Hepsi abi uçurduğum kuş benim. Şu, ha şu çok felaket bir kuş abi. Valla bunu uçursan kendine de iyi o kuş. Şunlar kaliteli bakıcılar abi.
Onlar posta.
Bakın bunlar. İyi bir yavru. Aha şu var. Bunlar hep yeni kalktı abi.
He. Kafalarını hep dönmüşler mi?
Daha postalar yapıyor işte kümeste. Şu beyaz erkek. Bunu hiç uçurmadım.
Uçmamış o kuş, beyaz.
Yok hiç uçmadı hiç. Tavana bile hiç çıkmadı hayvan.
Hiç çıkmadı, bir erkek o.
Şu cücük böyle cücükken burada büyüdü, öylece kaldı hayvan. Uçuramadık onu.
He.
Şu kuş da güzel. Bunu da uçurmadım abi.
O da erkek he mi?
Evet, bunu da uçurmadım. O beyaz kakalı dumanlı abi.
Anladım.
Bunlar pokacı.
İşte şu cücüklere yazık olmasın ya.
Bunun da birini verdim abi. Bizim yanında bir yeğen vardı. Tek yer varmış.
Onu da vereydin.
Hiç yeri yok da. Onun için buna da bir şey yapamadım.
Vallahi yazık olur ona ya. Onu da ver ya.
Yer olsa bir tanesini verebildim abi. Olsa ben seni uçurmayacağım abi. Onu oradan alıp verdim. Buna da yer bulamadım Yasin abi.
O yazık kardeşler. Onun anası babası hangisi?
Onun şu beyazdan limon abi.
Beyazla.
Şu beyaz erkekten limon dişi abi. Aha şu şu. Ben zaten onları eşinden ayrı koyarım.
O mu?
Bundan o beyaz erkek abi.
He. Anladım.
Onu bir kuşun altından çeksen yani büyür.
Anladım.
Şu yavruları falan kaldırsan çok güzel kuş olacak. Beni biliyorsun abimle gidip geliyorum, bakamıyorum hiç abi.
Tamam kardeş.
Şimdi limonla beyaz eş olacağını değil aslında. Babam da ayıramamış hayvanları. Eş olmuş kalmış.
Anladım.
Şu bakıcılar falan güzel kuş abi, süslü. Şu hayvanı kaldıramadık işte hiç. Şu kuş çok hepsinden güzel. Hazır bu zaten ha.
Kaç tane var kardeş burada kuş?
Abi.